Oh oh ya, oh oha oha. Dur dur, penta atacağım.
Ulan bu ne lan?
Ver bakayım Berte'yi. Bu ne lan? Oy! Oy penta! Penta geliyor. Penta! Penta!
Merhaba arkadaşlar, yeni bölümüne hoş geldiniz. Daha fazla istiyorsanız aşağıdan ya.
Şu anda İskelet Krallıkları adlı bir harita oynuyoruz. Haritamız gene her zaman olduğu gibi Türkçe. Niga neden videolar gelmediğini söyle.
Çünkü çekmedik.
Çekmedik, gelmedi. Gene spamlıyorum ya. Spamlama yapmayalım.
Uzun zamandan sonra biz de dedik ki bir Türkçe harita oynayalım. Ben niye konuşurken ben kafamı böyle böyle yapıyorum? İşte kamera şeyi bunlar. Uzun zamandır değil aslında. Yaklaşık 6 yıldır kameralı video çekmediğimiz için alışkın değiliz böyle şeylere.
6 yıldır mı? Ben daha geçen çektim. Okları bana verir misin? Yay bende de.
Ya geçen bir tane video çektin diye tecrübe mi oldu yani? Tecrübeli mi oldun?
Tabii ki lan. Oho, yayın bile yaptım sen ne?
Bana o zaman kameralı video çekmenin ince özelliklerini söyler misin? İnce ayarlarını. Böyle böyle bakmayacaksınız.
Kendini oyuna çok kaptırma. Kamerada saçma sapan şeyler yapıyorsun. Şey yazıyordu, dur.
Ben çok sinirli bakıyorum ya.
Ne yazıyordu? Diyordu ki bir dakika, oyunda mezarların altına inmeli ve anıt mezarlarını açarak diriltme taşının yerini gösteren haritayı bulmalıyım diyor.
O zaman kitap almıştım. Burası kadim krallık. Savaşta ölen askerleri yeniden hayata döndürecek bir ölüler ordusu kurmaya çalışan kralın kalesi bu bölgede bulunuyor. Vay. Bu bölgede birçok mezar ve anıt var. Dirilme taşının nerede olduğunu gösteren harita bu anıt mezarlardan birinde bulunuyor ve anıt mezarların çoğu yer altında. Şaşırmadık normal olarak mezar olduğu için. Sessiz ol ve ölüleri uyandırma. Aman ne komik, sessiz ol, ölüleri uyandırma diye ya.
Şşş.
Şşş. Bir şey buldum. Galiba buldum lan.
Buldun mu?
Ya umarım yani, bilmiyorum, bakıyorum şu an. Anıt mezar diyor, galiba buldum herhalde. Ne oluyor lan? Ne oluyor lan? Ne oluyor lan? Ne oluyor lan? Adam help help, oh shit.
Mezarlık kapısı açıldı diyor. Benim kazdığım yerler tekrar kapanmış.
Oh shit. Ulan benim kılıcım vardı. Gidiyor.
Bir şey söyleyeyim mi?
Söyleme.
Kazdığım mezarların üstü tekrar kapanmış.
Allah, ölüyorum. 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 Git git.
Neredesin?
Git.
Manyak karı. Git geber. Allah'ın şıllığı geber. Geber. Oh be. Yukarıda zaten çatışma var. Ben oraya hiç gidemem.
Yukarıdakileri ben kesiyorum.
Anıt mezar diyor. Ölüler yavaş yavaş uyanmaya başlıyorlar. İskeletlerden bir ordu oluşmadan önce anıt mezara ulaşmalı ve diriltme taşının yerini gösteren haritayı almalısın. Tepenin ardında mezarlıkların altında geçen kısa bir tünel var. Bu tünel seni doğruca anıt mezara götürür.
Aticim bir gelirsen elimde kılıç yok benim.
Beyaz anıt mezara gereken olmalısın. Tepenin ardında mezarlıkların altında diyor. Tepenin ardında mezarlıkların altından geçen bir yer varmış. Tepenin altında. Ardında mıydı?
Selamünaleyküm.
Beyin de kalmadı anasını satayım. Az önce korktum.
Abi bir şey söyleyeyim mi abi?
Söyle abi.
Burada kazdığımız mezarların hepsinin üstü kapandı sen bir şey yapınca. Mezarımı açtın, ne yaptın?
Vallahi ben kötü bir şey yaptım. Şimdi tepenin ardında
Sen şimdi bu şeyin içine girdin mi? Bir şey var mı orada?
mezarlıkların altından geçen kısa bir tünel var diyor. Hangi?
Şuraya da bakalım. Gel bakalım ne var şurada.
Şu kaleye baktın mı sen?
Hayır işte gidiyorum bak.
Hayır, arkanda bir tane daha kale var, onu diyorum ben.
Chest var, chest aç.
Dur dur, ben açayım chest'i. Ben bir de çekiyorum.
Öldü. Bir de keep inventory'yi açarsan kardeş.
Sana yardım dedik. Açtım da öldükten sonra. Eşyalarımı alabilir miyim? Kasada ne vardı? Chest'te?
Yay.
Ya.
Aman yay diyorum, ok.
Ok tamam.
Şunu keser misin?
Ben karşıki kaleye gidiyorum.
Şunu kes lan!
Ya sen kesersin, sana güveniyorum.
Neyle keseyim?
<laughs> O elini biz sana niye verdik? <laughs> Allah sana o eli niye vermiş? <laughs>
Gör diye mi vermiş? Ne yapmış?
Ben buraya nasıl gireceğim?
Heh, girersin oraya. Ha?
Ha? Ha?
Beni sattın. Ben donuyor muyum yayına? Hiç baktın mı OBS'ten?
İnşallah donmuşsundur da. Bu ne lan böyle? Bu ne lan, hayatımda gördüğüm en saçma şey. Biz buradan çıkamayacağız mı sandın adam? Adam, insan biraz uğraşır. Bu ne? Portal mı bu? Ne bu? Buraya da girmek istemiyorum. Ümit bu ne lan? Şşş, bu ne? Gel buraya gel.
Ne?
Şu ne? Gel bak. Şu ne? Şu. Ha, in bakayım.
Hiçbir şey.
Bir gir bak bakayım oradan bir.
Hiçbir şey amına koyayım.
Bak bakayım oraya.
Hiçbir şey dedim ya.
Yok mu? Tamam. Şimdi tepenin ardında tünel mezarın altında mı ne diyor?
Tamam ben burada kalıyorum. Tamam hadi sana iyi eğlenceler.
Hadi görüşürüz. Biz buradan mı gelmiştik? Heh, giriş yolunu buldum. Buraya geldiğimiz yer mi, gittiğimiz yer mi? Her yer mezar olduğu için artık anlayamıyorum. Ha tamam. Tamam. Burada bir ağaç var. Ağaçla ilgili bir şey diyor.
Ben bir şey söyleyeyim mi?
Heh.
Bu arkadaş haritayı o kadar açık yapmış ki ben buradan diğer level'lara geçebiliyorum yani.
Geçme geçme. Gel sen.
Niye?
Gel yanıma.
Gelemem. Sen beni attın çünkü. Küstüm ben sana.
Geldim bak, gördün mü? Gel gel. Gel efendim gel gel.
Yemek verir misin? Bana yemek ver. Verirsen gelirim. Yemek vereceğim mi?
Al al. Bilgi karın doyurur.
Yemek ver lan!
Lan bilgi karın doyurur diyor. Tamam al al.
Vallahi atarım seni bak.
Al al abi al. Al bokunu yiyeyim al. Şimdi bana buradan vuruyorsun, tamam mı? Ben de geçiyorum, anlaştık mı canım? Anlaştık mı bebeğim? Hadi vur dedim de. Vur! Ma lan, ben zaten atlayarak geçebiliyormuşum buraya. Gidiyoruz işte, Beyaz Saray'a geldik. Yemeğin var mı? <laughs> Yemek var mı?
Yok.
Ay şey, Beyaz Saray'da yemek vardır kesin ya. Bir gidelim.
Adam Anıtkabir mi yapmış?
Beyaz Saray oğlum. Buranın Anıtkabir değil la. Pablo Escobar nerede? Fotoğraf çektiriyordur buralarda bir yerde. Bu haritayı çöze...
Ölüler Diyarı haritası.
Bak.
Oo, gangbang, gangbang.
Oh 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 ya oh oha oha. Dur dur, penta atacağım. Penta atacağım. Penta mı geliyor? Penta mı geliyor? Penta show. Hay Allah, ölmeseydin keşke, hepsi bana döndü. Neyse, hepsini de akladım. Hepsini akladım dostum. Chest'e bakabilir miyim?
Harita geldi canım. Harita geldi.
Neredeymiş? Kalbim karardı ya. Kalp gözümü kararttı şerefsizler.
Oğlum bu ne lan?
Ver bakayım Berte'yi.
Al.
Bu ne lan? Bu ne oğlum?
<laughs>
Şimdi buradan köye giden bir yol var tahminimce ama nerede? Köy meydanı demirci diyor. Bir demirciye gidelim. Demirci, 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 demirci yok ama ooo. Bir ödülüm var. Al. Al hadi al. Hadi bu kıyamı unutma al. Şşt. Burada oğlum burada. Al. Hadi gel. <laughs> Ne oldu lan? İnsan elindekilerle şükretmeli. Lütfen.
Unutmam bunu.
Diyorsun.
Diyor ki ölüler diyor yavaş yavaş uyanmaya başlıyor diyor.
Günaydın, onu haritanın başında da diyordu.
Ha, onu okuduk. Diğeri ne? Burası Kadim Krallık. Bunlar niye bana attı? Ha, sen ölünce bana gelmiştir bunlar. Nereye gidiyorsun kardeşim? Acaba sorabilir miyim?
Köylüyle konuşmaya gidiyorum.
Köylü.
Köylü, köylü söyle bana, benden daha güzel bir şehirli var mı bu dünyada?
Neli?
Şehirli. Aha, kitap buldum. Bakalım ne varmış. Adı ne lan kitabın? Büyücünün notu. Büyücü. Buraya geleceğini yıllar öncesinden gördüğüm bir rüya sayesinde öğrenmiştim. Adamsın. Sen dirilme taşını yok ederek sonsuz iskelet ordusunun daha fazla genişlemesine engel olabilirsin. Açılan delikten aşağıya atla ve diriltme taşının bulunduğu kaleye gir. Ölüler aşağıda seni bekliyor. Kral benden diriltme taşını istediği günden beri o taş kalede kilitli tutuluyor. Taşı bul ve yok et.
Hı.
Hazır mısın? Let's do this.
Neredesin sen?
Gel hadi atla. Önce bayanlar lütfen. Ya okudum okudum hadi.
Benim canım yok canım.
Al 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 al.
Sen atla. Oğlum elinde elmas kılıç olan sensin. Niye ben atlıyorum?
Oğlum önden her zaman piyonlar gider. Bunu öğretmediler mi sana? Biraz savaş sanatı oku lanet olası.
Piyon sen.
Canın cehenneme. Oh shit nigga.
Biz oyunu hard'da mı falan mı oynuyoruz?
Oyun ne hard ağzı. Ananı ölüyorum. Allah ölüyorum. Heh, tamamdır. Şimdi bu ne? Buton. Butona basmaya korkuyorum şu anda açıkçası ama basalım hadi.
Bas yavrum.
Diamond Sword. Ve şeyin kalesi burası. Taşın kalesi.
Neyin?
Diriltme taşının kalesi.
Felsefe.
Önden piyonları gönderiyoruz.
Legolas gidiyor. Evet, Legolas. Legolas, bize bir poz vermek ister misin?
Hayır.
Adamsın. Ne var içinde?
Büyülü kazma.
Bildiğim kadarıyla taş kalenin arka tarafında bulunuyor.
Adem elması, büyülü kazma, bir de kitap çıktı bakalım.
Adem elması mı?
Büyücü, diriltme taşı bu kalede. Taşa ulaştığın anda onu hemen yok etmelisin. Yoksa seni ölümsüzlüğün tatlı hissiyle kandırabilir. Ancak o taşı kırabilmek için büyülü bir kazmaya ihtiyacım var. Ve burada sana kazmayı bırakıyorum. Kazma tek vuruşluk olduğundan onu diriltme taşında kullanırsan bu taşı sonsuza kadar kıramayabilirsin.
Yani o kazmayı...
Diriltme taşından başka bir yerde kullanma diyor. Tek vuruş varmış.
Tamam. Tamam hadi gel yanıma gel. Gel.
Neresi burası? Gene bir yere ışınladı beni.
Gel. Gel. Ya ben ışınladım seni, sen de. Bir alta bak kim ne yapmış diye ya. Hemen oyun ışınladı moduna giriyorum. Vuracağım ağzına ha. Bu haritada oyun da benim, kral da benim.
Aha.
İşte diriltme taşı. Sonsuzluğun bilmem neyi okuyamıyorum şu an Vesat.
Öldür şunları, öldür.
Lan ben ne yapıyorum? Oy! Oy penta! Penta geliyor. Penta! Penta! Penta geliyor. Penta mı? Penta mı? Penta mı? Penta mı? Penta mı?
Ne pentası. Kaç tane adam var orada?
Penta penta. Penta benim penta.
Diriltme taşını kırıyorum abi.
Hani tek vuruşluk lan? Güm! Da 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 da. Butona bastın mı? Ha.
Bastım, beni gönderme.
Şimdi diyor ki yapımcı notu diyor. Hani lan yapımcı notu nerede? Skype, Skybird, Skybird. Oynadığınız için teşekkürler. Yapımcı iletişim, Skype, Skybird.
İyi, YouTube kanalının ismini koymamış gene iyi.
Aynen, YouTube kanalının ismini koymamış. Şaşırdım şu anda. O zaman hadi kapanış.
Ben giriş yaptığıma göre.
Evet, videoyu beğenmeyi, yorum atmayı ve bize abone olmayı unutmayın. Daha fazladan bir destek için video üzerinde çıkan, yani şurada mı oluyor? Şurada çıkan, şurada.
Sağda mı?
Bir de şurada ya da şurada çıkan reklamlar var ya.
Şurada mı?
Onlara tıklayabilirsiniz bize destek olmak için. Ama normal bir destek olmak istiyorsanız da açıklama kısmındaki tüm sosyal medya hesaplarımıza üye olabilir veya takip edebilirsiniz.
Şuradaki reklamlara tıklayın.
Yeni
Aşağıdaki linklere tıklayın.
videolarda görüşmek üzere. <laughs> Hoşçakalın lan. Video çekmeye çekmeye kapanış yapmayı da unuttum ha. Neyse o zaman hadi bir el salla. Hadi ben el sallıyorum, sen de el salla.